Pasliga'da gecenin son maçında bir tarafta Ottoman Empire, diğer tarafta Mat Teknik vardı. Ee, derbi gibi bir mücadele oldu. Gerçekten çekişmeli. Sert geçti maç. Ee, <laughs> kırmızı kartlar çıktı. Güzel goller oldu. Güzel kurtarışlar oldu. İki kaleci damga vurdu maça. Tebrik ediyoruz. Galip geldiniz Ottoman. En son ki maçın telafisi oldu bu. Ee, maç sonu görüşlerini almak için sözü Kaptan Ekrem'e bırakıyorum. Sendeyiz kardeşim.
Hayırlı, hayırlı akşamlar öncelikle. Mat Teknik takımını tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık. Çok güzel mücadele ettiler. Maç başa baş gitti. Talihsiz bir kart yedim. Sonra talihli bir kart yedim. <laughs> Çift sarıdan kırmızıyla atıldım ama olsun, futbolun içinde bu da var. Sonuçta kasti bir hareket olmadığı için üzülmüyorum. İnşallah önümüzdeki maç takımımı yalnız bırakacağım ama galip gelmesi için elimden geleni yapacağım. Takımım çok iyi mücadele ediyor. Daha yükseğe çıkmak için eee, aramıza katacağımız arkadaşlar var. Daha iyi mücadele etmek için playoff sonrası da şampiyonluk için kovalıyoruz inşallah. Bütün takımlara başarılar diliyoruz. Ben sözü kardeşime bırakıyorum.
Teşekkür ederim kardeşim. Orhan, sendeyiz.
Evet, iyi bir galibiyet aldık. Çekişmeli mücadeleydi. Buradan özellikle en başta kalecimiz Orhan kardeşim. Onun ayağına sağlık. Birbirinden güzel kurtarışlar yaptı. Bizi bir nevi ayakta tuttu. Biz ufak tefek bireysel hatalar yaptık. Ama asla pes etmedik. Sonuna kadar mücadele ettik ve galip geldik. Buradan tüm takımlara başarılar diliyorum. Bundan sonra çok farklı bir Ottoman görecekler. Herkese bol şans.
Tebrik ederiz. Bundan sonraki maçlarda Mat Teknik ve Ottoman takımlarına da başarılar dileriz. İyi akşamlar.